TEM otoyolunun Hendek kesiminde ham deri yüklü tır, karşı şeride geçerek ciple çarpıştı. Kazada iki kişi öldü, dört kişi kişi yaralandı. Anadolu Otoyolu Hendek geçişi İkbaliye Mahallesi mevkiinde meydana gelen kazada, İstanbul istikametinde seyir halinde olan yabancı plakalı ham deri yüklü tır, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde bariyerleri aşarak Ankara istikametinde seyir halinde olan ve sürücüsünün ismi henüz belirlenemeyen otuz dört C G U plakalı ciple çarpıştı. Meydana gelen feci kazada tır sürücüsü olay yerinde hayatını kaybederken, cipte bulunan beş kişi yaralandı. Bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık, polis ve jandarma sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları Hendek Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Hastaneye kaldırılan yaralılardan biri daha tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Kaza neticesinde uzun araç kuyruklarının oluştuğu Anadolu Otoyolu'nun Ankara istikametinde trafik, emniyet şeridinden kontrollü bir şekilde sağlandı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.